Definecilik ve kaçak kazılar kültürel mirası tehdit eden en büyük sorun.
Definecilik veya işte eski eser kaçakçılığı, yağmacılığı, bu bizim bitmeyen bir sorunumuz.
Erzurum Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Işıklı, kültürel mirası tehdit eden en büyük sorunlardan birinin definecilik ve kaçak kazılar olduğunu söyledi. Bu sorunun sadece Türkiye için değil tüm dünya için bir tehdit olduğunu vurguladı.
Dünyadaki birçok ülke bunu paylaşıyor. En çok kültürel mirasa sahip olan Mısır, Yunanistan, İsrail veya onun dışında Irak, Suriye, İran gibi bütün bu ülkelerin hepsinin başında olan bir problem bu. Ne yazık ki sadece günümüze de özgü değil. Her dönemin bir arkasından gelen kültürel dönem bir önceki dönemi ister istemez biraz tahrip ediyor, yağmalıyor, eserlerini ele geçiriyor, o kültürel dokuyu bozuyor.
Işıklı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu konudaki çalışmalarını da değerlendirdi. Çok ciddi çalışmaların yapıldığını hatırlattı.
Kültür Bakanlığı çok ciddi projeler yapıyor, çok ciddi hamleler yapıyor. Müzeciler, biz araştırmacılar da bunun elimizden geldiğince bilgilendirmeye çalışıyoruz halkımızı. Tabii eskiye nazaran biraz daha azalsa da ne yazık ki hala devam ediyor.
Işıklı tarihi ve kültürel değerlerin geçmişe ışık tuttuğunu ve geleceğe dair tapu olduğunun unutulmamasının altını çizdi.
Yani önemli olan burada tabii ki o bilinci aşılamak. Bunların aslında bizim gerçekten birer tapumuz olduğunu, bu ülkenin bize ait olduğunu, bu toprakların bize ait olduğunu gösteren çok değerli tapular bunlar. Bu bilinci yayarsak eminim daha da azalacak.